Ağaç dikemedim ya.
Yapma ya.
Becerdemedim.
Dayı ben sana bir tane açayım o zaman burada sen de.
Lazım ne yok. Ne bakayım ben?
Bunu Ahmet abi sallıyor ya. Ben de son ara bak.
Tam yer değiştirdiler. Yer yer. Bu orada iyi değil.
Burada var lan taş.
Ya içeride.
Burada kaya. Bu hep de kaya ya. Hep taş çıkıyor.
Etme!
Ben amcamı çek bak kalıyor.
Ha.
Dünkü gibi olsaydı hava ne güzel olurdu biliyor musun?
Ömer amca çok Yine oldu, yine oldu, yine oldu.
Dayı kar yağmasa?
Ömer amca nasılsın? Kolay gelsin. Ya kar yağsın, yağmasa yerden uçurur, uçurur.
Peki Ahmet abi.
İlyas hoş geldin İlyas. Senden görüşmedik.
Fenerbahçe'nin şanlı taraftarı.
Her o. Bu Fenerbahçe aşkın olsun.
İlacı her o.
O tutmaz. Nasıl tutmaz be?
Tutmaz.
Benim diktiğim aya.
Aynı resim değil mi?
<laughs>
Aynı model değil mi oğlum?
Bak ben bugün maçı bıraktım geldim.
Getir, Ahmet.
Kombineyi sattım da geldim.
Bunu satın abi.
Hemen dikerim dayı.
Heh, doldur şöyle yumuşaklarından. Yumuşak yumuşak taşlar.
Mezarlıkları falan al şöyle tepeyi her tarafa. Dur bakayım. Boş delik yok mu? Ahmet abi. Kombineyi sattın mı harbi? İstanbul'da olaydım gelmezdim abi.
Yeşil yeşil. Oradan doldurmayın.
Seni bilmiyorum da ben kesin gelmezdim. Haftaya basket maçı var, telefon geliyor musun? Abi telefon Fener liderlik maçı.
Dayı lan. Ulan şey olmuş lan. Bayan basket şeyi beni boza koy.
Abi şampiyonluğu oynuyor.
He. Eczacıbaşı'na gibi aşağı yenmiş ama.
Baskette de lideriz ya. Efes'i falan geçen Galatasaray kırk sayı fark atmış geçen.
He. Bayan zaten basket iyi. Erkek basket de şu an lider.